Nerede? Hemen bir video vardı. Getiriyorum ekrana. Durziler bir kadın
حضورا ومتابعين.
meclisi ilan ettiler.
ونعبر عن تقديرنا العميق لاهتمامكم ومساندتكم في هذه المرحلة الحرجة التي تمر بها بلادنا سوريا. إننا في المكتب السياسي نؤمن بأن الحل المستديم لأزمتنا الراهنة يكمن في تبني نظام حكم لا مركزي يتيح للمناطق السورية كافة إدارة شؤون.
Şimdi Dürzilerin zaten bir savunma mekanizması var ve kadın savunma birlikleri de kurdular ve merkezi olmayan bir Suriye istiyoruz diyorlar. Süveyda Kadın Askeri Birliklerinin ismiyle bunu duyurdular. Dün Süveyda Kadın Askeri Konseyi'nin ve Kadın Savaşçı Birlikleri, işte yani konsey var ve Kadın Savaşçı Birlikleri bu konseyin çatısı altında bundan sonra savunma amacıyla, kendi halklarını savunmak amacıyla faaliyet yürütecekler ve bunu duyurdular. Tabii ki bu ilhamı YPJ'den almışlar. Ve YPJ, Demokratik Suriye Güçleri YPG ile zaten öteden beri ilişkileri, irtibatları direkt veya dolaylı etkileşim içerisinde oldukları için oradan esinlenerek kendi bölgelerini, kendi halklarını korumak için böyle bir oluşumu duyurdular. Bu da çok önemli bir gelişmedir. Bunu da size bence dün Suriye'de yaşanan en önemli gelişmelerden birisi buydu. Bunu da size aktarmış olayım. Bu arada arkadaşlar önceki gün Amerika ve Almanya, birçok Avrupa ülkesi vatandaşlarına hemen çağrı yaptılar. Suriye'yi acilen terk edin. Suriye'de terör saldırısı olacak. Suriye'de bilmem ne olacak. Ve bugün de Fransa, dün daha doğrusu Fransa Dışişleri Bakanlığı internet sitesinde bir açıklama yaparak Suriye'de özellikle de Şam'da terör tehdidinin şu an çok yüksek seviyede olduğunu uyarısında bulundu. Fransız vatandaşlarının potansiyel hedefler arasında olabileceği Fransa belirtti Dışişleri Bakanlığı vatandaşlarına Suriye'ye seyahat etmemelerini, ülkede bulunanların toplu gösterilerden ve kalabalık alanlardan uzak durmalarını tavsiye etti. Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın da aynı çağrıyı yapmıştı ve İngiltere'de yapmıştı, Almanya'da yapmıştı. Bir istihbarat almış olacaklar ki bu çağrı yapıyorlar. Çünkü orada şey var, şu anda Ramazan Bayramı var ve Ramazan Bayramı'ndan dolayı tabii ki potansiyel saldırılar falan olabilir diye düşünmüş olabilirler ama bence bir istihbarat şeyi var. Yani çünkü bu Colani'nin kurduğu hükümet muhtemelen başka cihatçı grupların da tepkisine yol açabilir. Özellikle de IŞİD'in. Bakalım ne olacak ki umarız bir sorun olmaz. Şimdi bu konuyu geçiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bunu akşama kadar biraz daha nabızları yoklayacağız. Akşama kadar yeni bilgiler olacak ve geçelim diğer konuya. Rojava'da bir ateşkes var mı yok mu?
Dünkü yayınımızın başlığı şuydu: Rojava'da ateşkes sağlandı mı? Ve dün basına servis edilen bazı haberler, kimi iddiaları sizinle burada konuşmuştuk. Ben onun için izlemeyen arkadaşlar varsa izleyebilirler ama özetleyeceğim. Yeni bazı bilgiler de var. Resmi bir açıklama yok şu ana kadar. Resmi bir açıklama yok. Yani ne Demokratik Suriye Güçleri bir açıklama yapmış, ne Uluslararası Koalisyon bir açıklama yapmış, ne de Türkiye bir açıklama yapmış. Üçünü söylüyorum çünkü üç taraf var şu anda. Türkiye, Demokratik Suriye Güçleri ve Türkiye ile Demokratik Suriye Güçleri arasındaki görüşmelerin moderatörlüğünü uluslararası koalisyon daha ziyadesiyle Amerikalı koalisyon yetkilileri yapıyor. Yani üçlü toplantı oluyor. Peki SMO'cular ne olur? Onlar zaten harcanan elemanlar, kullanışlı aptallar oldukları için kimse onları masaya falan götürmüyor. Çünkü Türkiye orada olunca onların şeyi yok. Onların bir numarası yok ve onlar zaten dağılmışlar şu anda, püskürtülmüşler. Askeri olarak SMO yenildi. Bunu burada bir kez daha söylemek lazım. Askeri olarak SMO diye bir yapılanma kalmadı. Yenilen yenildi, kaçan kaçtı, kırılan kırıldı. Bir kısmı şu anda nöbette maaşlarını bekliyorlar. Bunu geçiyoruz. Şimdi Türkiye ile Demokratik Suriye Güçleri arasında uluslararası koalisyonun Amerikalı yetkilileri üzeri sağlanan iletişim ve yapılan görüşmeler neticesinde bir ateşkesin sağlandığı belirtiliyor. Ve Türkiye bu ateşkesin basına resmi bir şekilde duyurulmasına, kamuoyuna duyurulmasına mesafeli, yani istemiyor. Uluslararası koalisyon önümüzdeki günlerde veya saatlerde böyle bir açıklama veya işte yapabilir veya bir bilgi sızdırabilir. Şimdi uluslararası koalisyon ve Türkiye bir açıklama yapmadıkları için Demokratik Suriye Güçleri de şu dakikaya kadar bu konuya dair bir açıklama yapmış değil. Buraya kadar tamam. Çünkü bu henüz resmen duyurulmayan bir ateşkes olduğu için ve Türkiye'nin bölgedeki askeri sirkülasyonu, askeri hareketliliği devam ettiği için Demokratik Suriye güçlerinin bu koşullar altında kalkıp biz ateşkes ilan ettik demesi herhalde uygun görülmemiştir ve bu tür ortak konsensuslar, mutabakatlar tarafların işte görüş birliği neticesinde açıklanması lazım. Taraflar açıklanma konusunda görüş birliğine varmazlarsa açıklama yapılmaz. Yani bir taraf kendi başına kalkıp açıklama yapmaz ve dediğim gibi Türkiye bir açıklama yapmasını istemiyor. Kendi açıklama yapmayacak. Fakat Uluslararası koalisyon moderatör veya hakem olduğu için açıklama yaparsa yapar. Belki bayramdan sonra bu konuda bir açıklama olur. Peki şu dakikaya kadar bu ateşkes pratikte bir karşılık bulmuş mu? Denilebilir ki son 48 saatte göreceli de olsa eskiye oranla çok ciddi bir saldırı durumu yok. Çünkü saldırı olmayınca zaten pratikte ateşkes sağlanmış oluyor. Niye? Çünkü Demokratik Suriye güçleri zaten Türkiye'ye karşı bir saldırı içerisinde değiller. Saldırı pozisyonu içinde değiller, savunma pozisyonu içerisindeler. Ve savunma pozisyonunda oldukları için karşı taraftan bir saldırı olursa buna cevap verirler, cevap veriyorlar. Şimdi Türkiye'nin SMO'cuları zaten karada kırıldıkları için ne oluyor? Türkiye daha çok savaş uçakları, keşif uçakları ve sınır hattından ağır silahlarla saldırı yapıyor. Fakat bu keşif uçakları, savaş uçakları ve sınır hattındaki ağır silahlarla saldırılar konusunda bir azalmanın son 48 saatte olduğunu söylememiz mümkündür. Ama bu şu demek değildir. Bir saat sonra, 2 saat sonra, bir gün sonra ne olacak onu bilmiyoruz. Ama bir konsensüs var. Ve bu konsensüs hangi maddeler, hangi çerçevededir o da belli değil. Fakat bir ateşkes, fiili bir ateşkes olduğunu söylememiz mümkündür. Fakat tabii ki tarafların, yani edindiğim bilgilere göre tarafların bu görüşmelerde vardıkları konsensusta pozisyon değiştirme, mevzi değiştirmeye herkes bulunduğu yerde kalıyor. İşte şu anda Fırat suyu, Tişrin Barajı, Karakozak Köprüsü bir nevi sınır olmuş. Zaten Türkiye 3 aydır buralara saldırıyor. Buralardaki direnişi kıramadı. Dolayısıyla böyle devam ederse bu şekilde kalacak ve dün kısmen aktardığım gibi zaten baraj bir sivil tesis. Onun halklara, oradaki insanlara, herkese Münbic'e, Halep'e de, Kobani'ye de, Aynisa Raka'ya da hizmet götürmesi gerekiyor. Milyonlarca insan yaşıyor buralarda.